Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı puan anketlerinin sonuçlarını sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Anketimiz hala devam ediyor. İsteyenler katılabilir. Telegram kanalı linkini de yorum kısmına sabitledim. Oradan yine katılım sağlayabilirsiniz. Sonuçlar zaten direkt karşınıza çıkmış oluyor. En azından meraklarınızı gidermek için ankete tabii ki de katılmanızı isterim sevgili dostlarım. Pekala, şimdi G S B'ye başvuru yaptık hocam. Sonuçlar ne zaman açıklanacak? on gündür, yaklaşık on gündür bitti zaten başvuru süreci. Ee, yüksek bir ihtimalle bir hafta, maksimum iki hafta içerisinde sonuçlar karşımıza çıkabilir arkadaşlarım. Her an karşımıza çıkabilir, hiç belli değil. Resmi bir tarih çünkü yok. Sonuçlarınızı kariyer kapısı üzerinden veya G S B'nin duyurular kısmından görüntüleyebileceksiniz. Sonuçlar açıklandığı takdirde size burada bilgisini aktaracağım arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm atama dönemlerinden, tüm tercih işlemlerinden, sonuçlardan, en düşük puanlardan en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na inşallah yerleştiğimiz takdirde ne yapacağız hocam? Sizler inşallah yerleştiğiniz takdirde evrak teslim süreci oluyor. Ya posta ile olur ya şahsen gitmeniz gerekir. Onu ancak sonuçlar karşımıza çıkınca göreceğiz. Evraklarınızı teslim ettiniz. Evrak tesliminden sonra arşiv araştırması gerçekleşiyor. Kimisininki iki ay, kimisininki bir ay, kimisininki üç ay. O kişiden kişiye değiş gösteriyor. Arşivi olumlu olan kişilere on beş gün içerisinde gel işe başla diyorlar veya aynı ilde yaşıyorsan iki gün içerisinde işe başlamanı istiyorlar. Evrak teslimini yaptın, arşivin olumlu oldu ve seni çağırdılar. Ya arıyorlar ya evine tebligat gönderiyorlar ama muhakkak iletişim içerisinde oluyorsunuz zaten. Ee, ve işe başlamış oluyorsun. Peki maaşımız ne kadar olacak hocam? Buradaki maaş durumları da ister temizlikçi ol, ister güvenlik görevlisi ol. Burada maaş durumun memur maaşıdır. Asgari ücret veya daha az bir ücret vesaire kesinlikle değildir. Ee, şu anki memur maaşı zamlı oranıyla beraber neyse onu alacağınızı belirtmek istiyorum. Artık elli iki, elli üç, elli altı ne kadar olacaksa zamlı maaşla beraber e, sizler maaşınızı almış oluyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala. Şimdi e, süreç hakkındaki bilgilendirmeleri kısaca aktarmış oldum. Tabii G S B'ye başvuru yapıp aynı zamanda adalet için de başvuru yapanlar vardı. Kısaca Adalet Bakanlığı'nca e, değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi infaz koruma için net bir tarih yok. Nereye başvuru yaptıysanız, hangi adliyeye başvuru yaptıysanız o adliyenin duyurular kısmına bakacaksınız. Bir ay içerisinde e, veya iki üç hafta içerisinde sonuçlar karşınıza çıkabilir. Nereye başvuru yaptıysanız orada mülakatlara, orada sınavlara, orada boy kilo ölçümüne, orada klavye sınavlarına, artık neyse orada her şeyi orada yapıyorsunuz. Nereye başvuru yaptıysan oranın duyurular kısmına bakmış olacaksın. Şimdi Adalet Bakanlığı'na başvuru yapmayan kısım sayısı da çok yüksek. Yani ben ne zabıta başvuru yaptım hocam, ne infaz korumaya başvuru yaptım diyenlerin sayısı da çok yüksek.
yüzde yirmi üçlük kısım burada karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Bu da oldukça yüksek bir sayı aslında. Yani ben hiçbirine başvuru yapmadım. Belki mübaşirliğe veya bir başka zabıt veya bir başka icra katipliğine başvuru yapmak istiyorum, bekliyorum şeklinde birçok kimse de mevcuttur. yedi bin kişinin üzerinde bizim anketlerimizi görmüş ve katılmış oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için de. Bizlerin anketleri gayet ideal bir yönde seviyede ilerlemeye gayret gösteriyor arkadaşlar. Şimdi G S B'nin başvuru durumuna baktığımız takdirde yüksek bir çoğunluğu yine buraya başvuru yapmamış. yüzde otuz yedi, bu çok yüksek bir sayı. iki bin kişi katılmış buraya. yüzde otuz kişilik, yüzde otuz yedi kişilik bir kısım hiç başvuru yapmamış, yapamamış ya da G S B beş bin kişilik atamasında. Yani totalde bu on bin kişilik atamada neredeyse yüzde ellinin üzerinde başvuru yapmayan kısım var. E, haliyle bu da yüksek bir oran. E, birçoğunuzun işine yaramamış bir ilan olarak da karşımıza çıkıyor tabii ki de. Umarım daha güzel atamalara, daha güzel on beş binlik K Y K yurt yönetimi atamaları vesaire ilanlar geldikçe paylaşacağım. Adalet Bakanlığı'nın on beş binlik ataması var henüz. O ne zaman gelecek belli değil ama iki bin yirmi altının çeyreğine kadar tamamlanmış olacaktır. G S B'nin K Y K yurt yönetimi ataması olacak. O da her an karşımıza çıkabilir. İlan gelince sizlere bilgisini aktaracağım arkadaşlar. Şimdi e, G S B'nin sonuçlarına baktığımız takdirde arkadaşlar, G S B lisans erkek güvenlikte kaç puanla kapatır? Şimdi yetmiş beş kişilik bir alım olacak. Çok düşük bir rakam. Yüksek bir sayı değil. E, haliyle düşük bir rakam olduğu için de burada puanların biraz daha yüksek kapatabileceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Lisans erkeklerde doksan üzerinde yüzde üçlük kısım var. Hocam buraya yüzde üçlük diyoruz ama kaç kişi başvuru yapmış onu söyleyebilir misiniz ilgili birçok soru da gelecektir. Tabii ki de hemen onun da cevabını sizlere aktarmak isterim sevgili dostlarım. Şöyle anket sonuçlarımızı tekrar ben de ekrandan açayım. yüzde üçlük kesim otuz beş kişilik kesim. otuz beş kişi doksan üzeri. seksen beş doksan arası yirmi iki kişi. seksen seksen beş arası altmış bir kişi. yetmiş beş seksen arası doksan iki kişi. yetmiş yetmiş beş arası yüz yirmi sekiz kişi. altmış beş yetmiş arası seksen sekiz kişi. altmış altmış beş arası altmış üç kişi ve altmışın altında olan puan kişi sayısı da otuz üç kişi. Hiç başvuru yapmayan da beş yüz kişi var arkadaşlar. Tabii en çok yüzde elli kısım burada ama diğerlerine baktığımız takdirde zaten bayağı bir yüksek puanlar karşımıza çıkmış durumda aslında. yetmiş beş kişilik bir atama olacak ama bir hayli bir başvuru var. Bu sadece Telegram'ımızda, bir de bunu, e, ülke geneline uyarladığımız takdirde epeyce sayı yükselmiş oluyor. Yani puanın bir hayli yüksek olabileceğini de belirtmek gerekir. Lisans Erkek güvenlikte arkadaşlar. Yani seksen üzerinde puan olur mu? Yani olma ihtimali oldukça yüksek. G S B lisans kadına baktığımız takdirde aynı şeyleri söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada yine yüzde ellinin üzerinde bir başvuru yapmayan kişi söz konusu ama bir hayli yüksek puanlarla başvuru yapan da var. seksen beş doksan arası on yedi kişi, doksan üzeri yirmi altı kişi var. seksen seksen beş arası kırk dokuz kişi var. yetmiş beş seksen arası altmış sekiz kişi var. yetmiş yetmiş beş arası yüz on yedi kişi var. Evet, en yüksek yığılma burada ama genel itibariyle zaten sizin üzerinizde bir hayli yüksek puanla başvuru yapan kişi sayısı da fazla. Yani lisans kadın güvenlikte de biraz puanlar yüksek kapatabilir sevgili dostlarım. G S B ön lisans erkeğe baktığımız takdirde. Şimdi burada erkeklerde doksan üzerinde yirmi altı kişi var. seksen beş doksan arasında on sekiz kişi var. seksen seksen beş arasında seksen sekiz kişi var. yetmiş beş seksen arasında yüz otuz dokuz kişi var. En büyük yığılma, e, tabi başvuru yapmayanları hariç tutarsak en büyük yığılma burada mevcuttur arkadaşlar. Yani e, erkek e, ön lisans güvenlik atamalarında geçen iki bin yirmi üç atamasında bir hayli puanlar düşüktü. Çünkü çok yüksek bir atama vardı. Ama burada o kadar yüksek bir atama yok. Yani ön lisans erkek, ön lisans kadınlarda totalde bin kişilik alım var. Eskiden sadece erkeklerde bile binin üzerindeydi. Şu an totalde bin kişilik alım var. Yani puanlar yine yüksek kapatabilir maalesef arkadaşlar. Tabii ki de gönlümüz daha düşük puanlar altmış beşlere yetmişler düşük puanlarla atanmanız tabii ki sizin işinize yarar ama maalesef gerçekler bu şekilde, yüksek bir rakamla kapatma ihtimali oldukça fazla arkadaşlar. Tabii şu şehir şu puanla kapatır demek yanlış olur. Ee, hangi şehrin hangi puanla kapatacağını ilerleyen günlerde sonuç açıklandığı takdirde daha net bir şekilde aktaracağız. Şu an farazi ve hayali cümlelerle bunu kullanmak yanlış olur. Çünkü kimler kaç puan nereye başvuru yaptı muhakkak şöyle bir yorumlar kısmında belirtsinler. En azından bir bilgi alışverişinde bulunmuş olun arkadaşlar. Şu şehre şu puanla tercih yaptım. Şu ili, şu e, kadın işte güvenlik, özel güvenlik, ön lisans şu şehri tercih ettim şeklinde yazarsanız en azından e, toplanma durumunuz orada olacaktır arkadaşlar. Kadın ön lisansta da e, aynı şey geçerli olacaktır. Tabii en düşük kadın ön lisans olacak. Genelde tahminlerimiz tutuyor zaten. Şu güne kadar hemen hemen hepsi tuttu. Bu da tutacaktır. Kadın ön lisans e, en düşük kapatacaktır diğerlerine göre. Hani ne kadar düşük hocam? altmışları altmış beşleri görür mü? Yani çok zor. altmış altmış beşleri görme durumu çok zor. E, ama hani yetmiş ile yetmiş beş arasında Bir tık ihtimali olabilir diye düşünmekteyim. Çünkü kadın ön lisansta güvenlik kimlik kartı olmayan çok fazla, işte sağlık kurulu raporunu yetiştirmeyenler, uğraşmayanlar vesaire. Tabii ki de herkes uğraşmıştır, herkes bir şekilde başvuru yapmıştır ama yapamayan da çok fazla. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Hani yapamayan sayısı belki daha fazladır. Başvuru yapamayan, göremeyen, unutan, eksik kalan, yanlış yapan vesaire birçok kimse olacaktır. Onlar da elenecektir. Haliyle burada biraz daha puanlar düşük kapatacaktır. altmış sekiz altmış dokuz küsur puanla kapatır mı? Yani çok sınırda. O olma ihtimali bir tık düşük olabilir ama hani olsa bile bir iki yer maksimum. Genel itibariyle yetmiş yetmiş beş üzeri bir puan olacaktır arkadaşlar. Pekala. Ama yine de kadın güvenlik görevlisi ön lisans diğerlerine göre daha düşük puanlar görülecektir. Destek personeline baktığımız takdirde doksan üzerinde başvuru yapan kişi sayısı otuz iki üzeri. En çok yetmiş beş seksen arası yüz doksan üç kişi ve başvuru yapamayan tabii ki de dört yüz on iki kişi var. Ee, burada yine hani geçen sene oranla, geçen sene yine geçen sene diyorum ama iki bin yirmi üç atamasından bahsediyorum aslında. iki bin yirmi üç atamasında arkadaşlar yüksek puanlar vardı. Ha, çok yüksek mi? Değil. Ama bu sefer yine hani yüksek rakamlar karşımıza çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Çünkü tek bir tercih hakkınız oluyor. Ee, ve haliyle herkes bir yere dağılıyor. Yüksek puanlarını herkes kendi şehirlerinde değerlendirmek istiyor derken biraz daha yüksek kapatabilir ama yine hani e, hocam hepsi mi seksen beş üzeri olur? Hayır. seksen beşin altında da olacaktır. Hatta seksenin altında da olma durumu da söz konusudur. Ee, ama hani böyle altmışlar, elli dokuzlar, altmış ikiler yani çok fazla hayal etmeyin burayı o puanla sevgili dostlarım. E, destek personeli ön lisan, e, lise kadın temizlik veya erkek temizlikte de aynı şey geçerli olduğunda söylemek gerekir. Hemen hemen buradaki puanlar aynı, benzer olacaktır. Hem kadında hem erkekte durum, hatta kadınlarda bir tık daha temizlik görevlisinde yüksekte kapatabilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, hemen hemen bu şekilde olacak süreçler arkadaşlar. Sonuçların resmi bir tarihi yok. Dediğim gibi bir hafta on gün içerisinde sonuçlar karşımıza çıkabilir. Belki daha yakın bir süreç içerisinde sonuçlar karşımıza çıkabilir. Evet, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Umarım dilediğiniz gibi yerleşme durumunuz, atama durumunuz gerçekleşir diye umut ediyorum. Yüksek kapatabilir diyoruz, düşük kapatabilir diyoruz ama hiçbiri kesinliği vesaire yoktur. İnşallah da e, hani sizlerin atanabileceği bir puanla e, sonuçlar karşınıza çıkar diye umut ediyorum arkadaşlar. Ben ilanlar, süreçler, sonuçlar karşımıza çıktıkça sizlere bilgisini aktaracağım. Katılımlarınız, e, güzel yorumlarınız ve destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Telegram'a gerçekten e, güzel bir katılım ve saygılı e, bir biçimde aslında katılım gösteriliyor. Rastgele e, işaretlemeler olmuyor. Bu bizim kitlemizde çok fazla oluyor.
Tekrardan danışanlarıma, takipçilerime ve sizlerle izleyicilerimize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomuzda inşallah sonuçlar açıklandı videosuyla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.